Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Beni sorarsanız ben daha iyiceneyim. Hızla iyileşiyorum. Kendimi iyi hissediyorum kısacası. Böyle ameliyat yerlerinde böyle minik minik kasılmalar falan oluyor. Böyle ilginç. İlginç bir duygu. Sanki böyle içeride bebek var. O bebek sanki böyle şey tekme atıyormuş gibi böyle bir kasılmalar falan oluyor. İlginç bir hissiyat, ilginç bir duygu açıkçası. Neyse. Gelelim astrolojik olarak bizleri neler bekliyor, nasıl bir süreç bekliyor. Şimdi bugün itibariyle yani 18 Nisan itibariyle Mars tekrar Aslan Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar ve 17 Haziran'a kadar Aslan Burcu'nda seyahat edecek. Şimdi bu geçişin hem bireysel anlamda hem dünya hem de Türkiye üzerinde nasıl etkileri olabilir? Birazcık bunlardan bahsetmeye çalışacağım size. Şimdi Mars nedir? Mars tabii ki savaşmakla, işte harekete geçmekle, kendimizi savunmakla, güç kullanmakla, elde etmekle, kendimizi ortaya koymakla, inisiyatif almakla, risk almakla daha fazla bunlarla ilişkilidir. Aslan Burcu'na dönüp baktığımızda ise böyle merkezde olmak isteyecek, yönetmek isteyecek, idare etmek isteyecek, komuta etmek isteyecek, eğlenmek isteyecek, çocukları temsil eder Aslan Burcu. Ondan sonra işte böyle işte kaybı sembolize eder bedende. Aslan Burcu daha böyle buyurgandır, gösterişlidir, dikkat çekicidir, hırslıdır. Bunlar var. İşte Mars Aslan Burcu'na geçtiği andan itibaren o bizim gönlümüzde yatan minik aslan uyanmaya başlayacak, kükremeye başlayacak. Ne istiyor isek onu çok net bir şekilde ifade edeceğimiz, konuşacağımız, söyleyeceğimiz bir süreç bekliyor bizi. Ve şey isteyeceğiz, ben buradayım, beni görün ve fark edilmek isteyeceğiz aslında daha fazla Mars Aslan'dayken. Öne atılmak isteyeceğiz, yaratıcı projelerimizi parlatmak isteyeceğiz, iz bırakmak isteyeceğiz. Sosyal medyada daha böyle dikkat çekici, daha renkli, daha böyle şaşalı belki içerikler üretmeye başlayacağımız bir süreç olacak Mars Aslan süreci. İrademizin güçlü olacağı bir zamandır. Sabit burçta çünkü burası. Hareketli, yaratıcı bir süreç olacaktır Mars Aslan. Kendimizi oldukça böyle cömert bir yerden ortaya koyacağımızı gösteriyor. Etrafımızdaki insanların üzerinde hayranlık bırakmak isteyeceğiz. Hayranlık uyandırmak isteyeceğiz aslında. Ve tabii ki güçlü yanlarımızı daha net bir şekilde ortaya koyacağımızı gösteriyor. Bu dönem biraz daha performans odaklı bir dönem arkadaşlar. Hem de her alanda, iş hayatı, yatakta, parada, sosyal hayatta hep böyle bir performans gösterme derdinde olacağız. Başarılı olmak isteyeceğiz Mars Aslan süreci içerisinde. Gururumuz incinirse aslanın zayıf tarafı saldırgan olup o pençeler ondan sonra ortaya çıkar. Kendimize güveneceğiz, cesaretli olacağız, inisiyatif olacağız Mars Aslan süreci içerisinde. Fakat tabii buranın gölge tarafları da var. Mesela kibir, aslanın O Mars Aslan'da o kibirli, insanları hakir ve küçük gören, sen benim kim olduğumu biliyor musun o diyen tarafımız ortaya çıkarsa eğer, orada işin rengi çok değişir, zarar görebiliriz, krizler, stresler, problemlerle uğraşmak durumunda kalabiliriz arkadaşlar. Tabii ki gurur savaşları burası getirir, inatlaşmaları getirir. Ben haklıyım sadece, her şey benim sayemde oldu, büyük dağları ben yarattım falan havaları Mars Aslan'da gölge tarafıyla elbette ki ortaya çıkabilir bu süreç içerisinde. İlişkilerde dikkat, ego çatışmaları, ondan sonra özellikle sıkıntı yaratabilir. Sanatsal üretim hız kazanır. Reklamcılık, sahne sanatları, müzik, tiyatro, moda sektörlerinin canlanacağı bir süreç olacaktır. Ama bir taraftan da Mars'ın malefik etkisinden dolayı bu sektörler, reklam, sahne sanatları, işte müzik, tiyatro, moda sektörlerinde zarar görücü etkiler doğuruyor. Yani üretim açısından bu sektörler güzel ama bu sektörlerde öne çıkan isimler ya da bu sektörün genelini etkileyen durumlarla ilişkili stresli durumlarda elbette ki ortaya çıkabilir. Mars Aslan süreci acayip böyle alevli aşklar yaşandığı bir zamandır arkadaşlar. İşte böyle büyük büyük cümleler, acayip böyle jestler, tutkulu kavuşmalar tam böyle Mars Aslan'ın işidir burası. Çok severiz, çok cömert davranırız. Elimizde pankartlarla benimle evlen, seni seviyorumlar falan filan böyle havada uçuşur. Cesur ilanı aşklar gündeme gelir Mars Aslan'dayken. Ama bir taraftan da şey de gelir. Eğer beni seçmezsen hayatın sonuna kadar kaybedersin gibi kendine aşırı özgüvenli cümlelerde sarf edilebilir ilişkiler içerisinde. Biraz bedende kalbi, omurgayı, ondan sonra sırta dikkat etmemiz gereken bir süreç burası. Özellikle tansiyonla ilgili hassasiyetleri olan insanların bir tık daha dikkatli olması gerekiyor. Özellikle spor yaparken kas zedelenmelerine karşı da dikkatli olması da fayda var. Peki dünyada neler olabilir? Özellikle Mars Aslan, aslan çocukları sembolize etmiş olduğundan dolayı halkı sinirlendirecek dünyada çocuklarla ilişkili konularla ilgili tepki yaratacak konular olabilir, stres yaratacak konular olabilir. İşte küçük çocukların çalıştırılmasıyla ilgili olur, küçük çocukların haklarıyla ilişkili olur. Çocuklarla ilgili konuları çok konuşacağımız bir süreç olabilir arkadaşlar. 2025 yılında zaten büyüyen bölgesel gerilimler, güç mücadeleleri, güç savaşları, askeri restleşmeler bu Mars Aslan süreci içerisinde daha dramatik bir hale gelebilir. Ülkeler ben daha güçlüyüm şovuna girmek isteyebilir. Özellikle bunu en çok Trump yapacaktır kuvvetli muhtemelen. Amerika bu konuda birazcık daha cesur adımları olabilir özellikle. Gözdağı verme meselesi, ülkelerin gözdağı veren açıklamalarına şahit olabiliriz 17 Haziran'a kadar özellikle. Ama bir taraftan da tabii ki gençlerin sesinde daha da yüksek çıkacağını gösterir. Çünkü aslan genç ve çocukları anlatır bize. Mars tabii ki devlet başkanları veya otorite figürlerinin daha güçlü hamleler yapmasına da olanak sağlar.
Liderler hiçbir zaman için Mars Aslan süreci geri adım atmaz. Hani böyle ne varsa sonuna kadar böyle gitmek ister açıkçası. Bu dönem liderler, hükümetler arası, dünyada liderler arası çatışmaları görebiliriz. Ego çatışmalarını, prestij savaşlarını görebiliriz. İşte benim arabam seninkinden daha güzel, benim şuyum benim buyumdan daha güzel falan. Hani böyle bir gösteriş şeyi, hani böyle o dünya sahnesinde bunları görebiliriz. Ama bir taraftan da liderleri de zor bir süreç bekliyor aslına bakarsanız. Bu 17 Haziran'a kadarki süreç içerisinde dünyada liderlerin koltuklarını kaybedebilecekleri veya sağlıklarını kaybedebilecekleri bir süreç olabilir. Dramatik sonuçlar da karşımıza çıkabilir. Aslan Burcu tabii ki biliyorsunuz ki sahne dünyası, eğlence dünyası ile çok ilişkilidir. Mars'ın bu burca geçmesi özellikle bu sektörlerde büyük bir enerji patlamasına yol açacaktır. Eğlence sektörü, moda, sinema, müzik, sahne gibi alanlarda cesur ve dramatik projeler görmeye başlarız bu dönemde. Böyle akımlar, sanat akımları çok fazla böyle sosyal medya üzerinde çok fazla kullanılabilir. Ama bir taraftan da özellikle ünlü isimler, eğlence dünyasının yıldızlarıyla ilişkili üzücü haberler, vefat haberleri, sağlıklarıyla ilgili problemler, kalp sağlığıyla ilgili sıkıntılı haberleri de alabiliriz ve duyabiliriz. Bunlar da şaşırtıcı olmaz sevgili arkadaşlar. Bu dönem özellikle finansal anlamda cesur hamlelerin yapılacağı bir süreçtir dünyada. Acayip böyle harcamalar görebiliriz. Böyle görgüsüz olarak nitelendirebileceğimiz harcamalardan bahsediyorum özellikle. Bunun dışında başkent olan yerlerde stresli gelişmeler yaşanabilir. Saldırıyla ilişkili olabilir. Yangın, patlama, Mars Aslan çok büyük yangınlar ortaya çıkartabilir arkadaşlar. Ve kontrol altına alınması zor yangınlar. Sabit aslında çok tek lokal, sabit burç en nihayetinde. Ama böyle inatçı yangınları belki karşımıza çıkartabilir burası. Altın çok dikkat çekici olabilir. Bir yatırım tavsiyesi değil bu. Çünkü aslan altını ve değerli madenleri sembolize eder. Mars'ın buraya geçmesi burayı hareketlendiren bir etki yaratabilir ama en son mesela Mars Aslan'dayken altında kritik düşüşler yaşanmıştı. Şimdi ne olur bilmiyorum tabii ki. Dediğim gibi yani bir mercek altına almakta, incelemekte, gözlemlemekte birazcık fayda varmış gibi duruyor. Peki Türkiye açısından ne olur? Şimdi Mars'ın Aslan Burcu'na geçtiği 07.21 18 Nisan'da geçti. Ankara'ya göre çıkartmış olduğumuz haritada Boğa yükseliyor. Demek ki Türkiye açısından asıl söylem istikrar üzerine olacaktır Türkiye açısından. Para politikaları, istikrar, burada bunlar önemli olacaktır. Ve bunlarla ilgili böyle cesur, güçlü hamleler yapılacaktır diye tahmin ediyorum. Özellikle Mars Türkiye haritasının 3. evine geçiş yapıyor. Mundane Dünya Astrolojisi'ne göre 3. ev aslında biraz böyle eğitim kurumlarını anlatır. Mars burada burayı tetikleyecek, burayla ilgili harekete geçirecek ya da stres yaratacak ya da zarar verecek durumlar olabilir. İşte 3. ev eğitim kurumları, işte 3. ev medya sektörü, 3. ev yazarlar, 3. ev yolculuklar, ondan sonra bunlarla ilişkili burası.
Ya da işte böyle kargolar, gönderiler vesaire, yine hep bunlar da 3. evle ilişkilidir. Bu konularla ilişkili bir stresli gelişmeler olabilir 17 Haziran'a kadarki süreçte. Özellikle sosyal medya, dijital platformlar, işte YouTube gibi, Instagram gibi, Twitter gibi ya da X daha doğrusu ve benzeri alanlarda Mars'ın buradaki etkisi, mesela bir önceki Mars geçişinde bir süreliğine sosyal medya erişimler, engeller, erişim sorunları meydana gelmişti. Yine mesela bu 17 Haziran'a kadarki süreç içerisinde böyle bir etki, böyle bir durum ondan sonra görülebilir. Bant daralması olur, kısalması olur, erişim olur ya da işte o firmaların bu ülke üzerinde hizmet verirken altyapıyla ilgili problem yaşayabilirler. Ulaşım problemleri meydana gelebilir özellikle. İletişim ve ulaşım ağıyla ilgili stresli bir süreç olabilir. Türkiye gündemi açısından biraz da eğitim kurumları ile ilişkili. Mars sonuçta burada biraz böyle agresif bir enerjiyi de ortaya çıkarabilirmiş gibi duruyor bence. Benden şimdilik bu kadar. Hepinize böyle güzel, keyifli bir Mars Aslan süreci dilerim. Gönlünüzde yatan aslanı umarım güzel bir şekilde tatmin edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.